Zor oldu ama bence güzel anlaştık. Çok kibar davranıyor köpeğine gerçekten. Buraya geçer misiniz? Şuraya oturur musunuz? <laughs> Normalde köpeğine öyle mi davranırsın?
Yok ama bağırmaktan yana da değilim hani.
Değilsin. Ama bana da ekstra kibar davrandın.
Yok gel git diyorum aslında ona da hani ya da gelir misin diyorum.
Ha.
Zaten <laughs> anlıyor yani.
<laughs> Anlıyor.
Bayağı eğittiğim için zamanında.
Peki yeni etaba geçiyoruz. Yeni etaba geçmeden önce ben de şundan bir kurtulayım. Bir sesli bir uzuv etabına geçtik. Aslında çok eğlenceli bir etaptır. Vücudumuzdaki o narin bedenimizdeki çeşitli uzuvlarımızın tahminini yürütüyoruz. Bir nevi kelime bulmaca oynayacağız. Ve sesli harfi bulmaya çalışacağız. Sesli harf ne olursa onu yerine koyacağız ve doğru kelimeyi bulmaya çalışacağız. Birazdan arkamızda gördüğümüz board'umuza kelime gelecek. Biz de tahmin yürütmeye çalışacağız. Arkadaşlarımız hazırlıyorlar. Birazdan gelecek. Şu an geldi. Bakabilirsin İpek.
D, E, evet.
Yine aklına gelen şeyi söyleyebilirsin. 3 hakkın var. 3 haktan bir tanesini hemen alalım senden.
Vücudumuzdaki bir uzuvdu değil mi?
Evet. Ve 3 harfli ortadaki sesli harfi bulmaya çalışıyoruz. İlk aklına gelen şey?
İlk aklıma gelen şu an hiçbir şey yok yani. Sesli harfleri tek tek yerleştiriyorum. Eğer <laughs> olursa
Şu anda benim ilk aklıma gelen bir şey var.
ben <laughs> yok artık. Onun için şu an onu söylemeyeceğim.
Peki.
Yani sesli harfle keç, kaç, hayır <laughs> diyeceğim.
Catch mi diyorsun? Değil, tamam. Catch demiyorsun.
Ya keç diye bir uzuv yok.
Evet. Catch düşündük. Henüz daha cevap vermedik. İlk akla gelen bir şey var. Aslında hepimizin aklına gelen.
Söyleyeyim mi acaba? <laughs> İlk aklıma geleni söylesem mi?
Yani acaba yani bilmiyorum. Bir cevap alalım. İki hakkımız kalsın. Bir tane alalım bir.
Kıç oluyor. Yani ilk aklıma gelen bu.
Kıç.
Çünkü evet, çünkü keç, kaç öyle bir uzuv yok yani.
Yani götten kıçtan çıkamıyoruz yani. Biz hep oralarda dolanıyoruz.
<laughs> Ama yok gerçekten hani keç diye bir uzuv ben bilmiyorum şahsen.
Yok.
Kaç, kaç, kaç diye de bir uzuv yok.
Keç ben de bilmiyorum. Yani kaç. Acaba bir kasın bir hani kas kaçması diye bir şey vardır ya.
Ha, vücudumuzdaki bir uzuv değil mi?
Acaba kas kaçar. Uzuv işte kas kaçtı. Kaçan kas hani. Acaba kaç. Öyle bazen oluyor ya öyle şeyler.
Öyle bir şey zannetmem.
Kıç değil yani.
Tamam.
Göt değil, kıç değil.
Kaç.
Kaç değil, kıç değil. A, I, O, U'lar değil. İncelerden olacak. E, I, Ö, Ü'den bir tanesi olacak.
Köç.
Köç! Doğru cevap. Bravo!
Gerçekten hiç böyle bir
Köç. Peki köç ne demek?
Köç. <laughs> Yani tek aslında
Köç, kalçanın, aslında yakın <laughs> yerlerdeymişiz. Kalçanın yan tarafındaki kas diye bir açıklama yapmışlar. Herhalde oradan da belki de kıçın geldiği yer köken olarak köç kasına da dayanıyor olabilir. Bu benim uzmanlık alanım değil.
olabilir.
Bunu biyoloji uzmanları, <laughs> tıp uzmanları açıklasınlar.
Benim de hiç anlamadığım bir alan.
Peki 50'lik sorudayız. Yetenek etabı az önceki bilgi etabıydı. Şimdi yetenek etabı. Sodayla aran nasıl? Soda.
Soda çok yok aslında.
Ama içebilirsin diye düşünüyorum. Yani içilebilir bir içecek.
Yani
Peki sence sadece soda içme olabilir mi?
olamaz.
Ne olabilir?
Değil mi? Farklı bir şey de vardır onun yanında.
Ne vardır mesela?
Ne bileyim yanında belki bir kraker
Bir kraker mi? <laughs> O krakeri yiyeceğini zannetmiyorum ama.
<laughs> ya da bence saniye falan olabilir mi diye düşünüyorum. Bilmiyorum.
Saniye. Yani 10 saniyede bir soda iç gibi mi?
<laughs> Ölüm olur benim için burada.
Yok yok olmaz. Peki sodayı al. Oh güzel reklamımız da var.
Hmm.
Senden soda içip 1 dakika içinde 3 kez
Hı. Geğirme mi? Hayatta geğiremem.
3 kez bir deneyeceksin işte şu anda. 3 kez sesli geğirmeni istiyoruz.
Ha, hayatımda çok nadir geğiririm. O da çok nadirdir yani.
İşte bu da bize kısmet olacakmış demek ki.
Hiç geğiremem. <laughs>
3 kere yani bunlar artık dijital dünyanın olurları. Bu tarz challenge'lar YouTube'da çok var biliyorsun.
Evet ama işte ben geğiremiyorum.
Demek ki büyük ödüle doğru giden yolda geğirmek de varmış diyoruz İpek. Bir dakikayı sen hazır olduğunda başlatacağım.
Okey. Bir anda içmeyeceğim ama değil mi? Ara ara
Bir dakikam var. İstediğin gibi. 3 kere bize what diye yani 3 kere hipopotamlar gibi geğir. Yani su aygırı. Su aygırı gibi.
geğirmek <laughs> deneyeceğim.
Hazırız. Kübra Hanım süreyi tutuyor 1 dakikayı. 3, 2, 1 başlasın. Minik bir su aygırı oldu. Hadi bunu 1 sayalım. 1 oldu.
Ay ölüyorum.
Sayıyor muyuz? Saydık mı? Geğirme oldu mu bu? Olmamış. Şöyle bir düşün geğirmeyi. Güzel, güzel, güzel. Küçük dişi yavru bir su aygırıydı. Son geliyor galiba. Süre 3 oldu.
Kedi bu. <laughs>
Alkışlar o zaman İpek'e gidiyor.
Bunu içmeme gerek yok değil mi devamlı?
Sen hızlı istiyorsan.
<laughs> Daha fazla maden suyu kaldıramayacağım.
Peki. Hemen geçtik.